Kolay gelsin hanımlar. Size bu modeli anlatacağım. Önce e, bu dallarımıza başlayalım. Zürafadan bir tanesini atlıyorum, ikincisine düğüm atıyorum. Geri geleceğim. Şimdi dallarımızı yaparken bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. İçinden geçiriyorum. Bir pırpır daha yapıyorum. İçinden geçiriyorum yine. Yaptım. Tekrar pırpırımın içinden geçirip düğüm atıyorum. Ve bundan sonra alttaki pırpırıma geliyorum. Sıktım ipimi. Tekrar yuvama geliyorum. Ve sıktım. Burası ikili oldu. Şimdiki üçlü olacak. Pırpır. Birinci kat diyelim buna. Şimdi ikinci kattayım. Pırpır. İçinden geçiriyorum, düğüm atıyorum. Pırpır. İçinden geçiriyorum. Şimdi geri geleceğiz. Alttaki pırpırın içinden geçiriyorum. Buradan da alttaki pırpırın içinden geçiriyorum. Düğümümü atıyorum. Ve en altı yuvaya geliyorum. İki katlı, üç katlı ve ortadaki de dört kat olacak. Dört tane pırpırımız olacak. Aynı sistemle dört tane dörtlü olanı yapacağım şu anda.
Dört katımı yaptım. Gene aynı şekilde geri geleceğim. Aşağıdaki pırpırlara iğnemi geçirerek düğüm atıyorum. Evet, iki, üç, dört kat olarak. Şimdi buraya ben üçlü ve ikili de yapacağım. Ben yaptım. İkili, üçlü, dörtlü, üçlü, ikili olarak geri dönüşte. Bir tane zürafa yapıyorum buraya. İkinci zürafayı da yapıyorum. Şimdi buraya bir tane pırpır yapacağım. Şimdi çim anlatıyorum size. Geldim. Pırpırımın içinden geçirdim, düğüm attım. Bir tane zürafa atlıyorum. İkinci zürafaya. Buraya şimdi bir tane pırpır yapacağım. Pırpırımın içinden geçiriyorum. Bir tane atlıyorum ikinci zürafaya. Pırpır içinden geçirip düğüm. Bir tane atlıyorum. Alt kısmı böyle devam edecek. İğnemden ipim çıktı, geçireyim. Pırpır yapıyorum. İçinden geçirip bir tane atlayıp düğüm atıyorum. Altımızı böyle devam ediyoruz. Şimdi ben üzerlerine şöyle minicik yaptım. Yani sizler isterseniz farklı da yapabilirsiniz. Böyle bir şey uydurdum.
Şimdi yaprağımızı yapacağım ben size. Şunu içine renkli ipimi aldım. Şu e, geri dönerken oluşan bol ipliğimiz vardı. Oraya düğümümü attım. Boşluktaki ipliğimizi. Şimdi bunun içine şöyle öbürlerini tutayım daha iyi anlatabilmek için. Şimdi geliyorum. Bunları biraz daha bol tutarsanız daha iyi olur. İçine dört tane minik pırpırlar yapacağım. Yavaş anlatmaya çalışıyorum. üç ve dört. dört taneyi tamamladım. Şimdi dördüncü pırpırıma geliyorum. İğnemi geçirip düğüm atıyorum. Bir tane köprü yapıyorum. En baştaki pırpırıma ve buraya bir tane pırpır yapacağım. Aynı yere batıyorum. Aynı yere batarak pırpır yaptım. Buralara şimdi zürafa yapacağım. Çeviriyorum. Aşağıdaki pırpıra tekrar batarak ve buraya da bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. En baştaki zürafaya gelip köprü yapıyorum. Ve tekrar aynı yere batarak bir tane pırpır yapıyorum.
Zürafalarıma devam ediyorum. Çeviriyorum. Tekrar aynı yerdeki zürafaya batarak bir tane pırpır yapıyorum. Köprümü yaptım. Pırpırımı. Bu örnek ağır bir örnek. Yavaş gidiyor tabii ki. Şimdi en üstte bir tane pırpırım var. Oraya geliyorum. Ve oraya da bir tane pırpır yapıyorum. İyicene sıkıştırdıktan sonra ipimi kesebilirim. Her birinin tepesine renkli ipliklerimle ben yapacağım. Ben tamamladım. Hepsini rengarenk yaptım. Şimdi e, bu çimlerin üzerindekini yaparken bir iki tane boşluk bıraktım. Çünkü e, bademlerimiz badem şekli olduğu için söylüyorum. E, üstüne gelmemesi için iki tane boşluk bırakıyorum. Üçüncüsüne ipimi düğümlüyorum. Düğümümü attım. Ve buraya üç tane zürafa yapacağım. iki ve üç. Geri geliyorum. bir, iki. Geri geliyorum tekrar. Bir tane kaldı. Sonucunu da içinden geçirip düğümü atıyorum. Daha sonra şöyle yanaştırıyorum. Bitmiş şekil, görüntü böyle.
Kolay gelsin hanımlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.